Şimdi sen kalkıp gidiyorsun. Git. Gözlerin durur mu? Onlar da gidiyorlar. Gitsinler. Oysa ben gözlerinsiz edemem bilirsin. Oysa Allah bilir, bugün iyi uyanmıştık. Sevgiyeydi ilk açılışı gözlerimizin. Sırf onaydı. Bir kuş konmuş parmaklarıma uzun uzun ötmüştü. Bir sevişmek gelmiş, bir daha gitmemişti. Yoktu dünlerde, evvelsi günlerdeki yoksulluğumuz. Sanki hiç olmamıştı. Oysa kalbim işte şuracıkta, şuracıkta çarpıyordu. Şurada. Senin gözlerindeki bakımsız mavi, güzel laflı İstanbullar. Şurada da etin çoğalıyordu, dokundukça lafların, dünyaların. Öyle düzeltici, öyle yerine getiriciydi ki sevmek, ki Karaköy Köprüsü'ne yağmur yağarken, bıraksalar gökyüzü kendini ikiye bölecekti. Çünkü iki kişiydik. Oysa bir bardak su yetiyordu saçlarını ıslatmaya. Bir dilim ekmeğin, bir iki zeytinin başınaydı doymamız. Seni bir kere öpsem, ikinin hatırı kalıyordu. İki kere öpsem, üçün boynu bükük. Yüzünün bitip vücudunun başladığı yerde memelerim vardı. Memelerin kahramandı. Sonra, sonrası iyilik, güzellik.